2019'da mezun oldum. Ondan sonra yola çıktım. Balkanlara gittim. Sonra işte pandemi gelince döndüm Türkiye'ye.
Evet.
Biraz çalıştım, para biriktirdim Olimpos'ta.
Evet.
Ondan sonra tekrardan yola çıktım.
Olimpos'ta mı?
Evet. Sosyal hizmet.
Olimpos'ta mı?
Evet.
Fotoğraf makinesinde. Ha, Olimpos mu dedin, Olimpos mu?
Olimpos Antalya.
Antalya. Ha, Antalya Çıralı'da.
Antalya.
Aynen evet.
Tamam, ben bizim Giraylar'da zannettim.
<laughs> Yok.
Olimpos'un sahipleri var İstanbul'da da.
Yol için para birikti.
Ha yok yok.
Ben hani orada teknoloji
Çalışmış. Pansiyonda çalıştım ben.
Pansiyonda garsonluk yaptım.
aletleri
5 ay çalıştım. Para biriktirdim. Sırbistan'a gittim. Tam kışın gittim işte Uğur'la arkadaşımla.
Evet. Evet.
Kolye bileklik satarak gezdik orada. Oradan döndük hemen İran'a geçtik.
Evet.
İşte Uğur bir ay kaldı İran'da.
Ben sizi İran videolarından İran aşığıyım yani.
Ya ben de çok sevdim İran'ı ya. Özlüyorum yani İran'ı.
Ben turla gitmiştim, tek gideceğim yani.
Vereyim mi?
Ya tek, kesinlikle tek ya.
Hı, tek gideceğim.
Tur tavsiye etmiyorum yani.
Ertekin Bey.
Tur tavsiye etmiyorum.
şey bak
Keşke gene denk gelsek yemek falan ısmarlardık. Yazık açtır bu çocuk.
Çok sağ.
Varsa yolu
Ama arada
Yazık günah zayıf.
Var
molu kalır.
beğenirseniz
Var mı?
var, çanta yemek dolu.
Tamam.
<laughs> Ben
Tamam.
Ertekin'i unutmuyoruz. Kahve kruvasan.
arada beğenirseniz sevinirim yani.
Zayıflamış.
Tabii abi. <laughs>
Kahve kruvasan nerede yapacaksak haber verelim mi çocuk oraya gelsin.
O terse gidiyor bizim.
Hay Allah.
Söyle.
Sigortanız yok ama değil mi?
Yok hiç. <laughs> Hiçbir şey.
Hay Allah.
<laughs>
Güzel.
Sağ ol abi.
Evet gencolar.
Hadi gidelim. Hadi görüşürüz.
Son alanlar içmediler kahveyi.
Görüşürüz teşekkürler.
Kendine çok iyi bak.
Çok memnun oldum.
Yolun açık olsun, oldu mu?
Sağ olun.
Memnun oldum.
Dikkat et kendine.
Kendinize çok iyi bakın.
Burak görüşürüz.
Sağlığına dikkat et.
Görüşürüz.
Kardeşim Allah'a emanet ol.
Sağ olun. Dikkat edin kendinize.
Hadi gencolar.
Hayırlı yollar diliyorum.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Yani.
İyi yolculuklar.
Görüşmek üzere. İyi yolculuklar.
Yolun açık olsun.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Burak, yapacağımız bir şey var mı burada?
İyi yolculuklar. Sağ olun. Efendim?
Yapacağımız bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ederim.
Ha?
Sağ olun. Çok sağ olun.
Yapacağımız bir şey olursa söyle.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Vallahi bu sohbet bile yeter ya. Çok keyif aldım.
Tamam. Kendine çok iyi bak. Sağlıkla.
Sağ olun, siz de görüşürüz.
We dostlar.
Tosor.
We go Svetlaya Polyana village.
Otostop buldum şimdi. Şeyi anlatacağım. Orada yaşadığım olayı otostoptan indikten sonra anlatacağım. Привет, selam. Selamat bu.
Tamam.
Rahmat.
Tosor?
Tosor Fairytale Canyon.
Kanyon.
Aha. Sağ olsun abi beni aldı otostopta. Çok beklemedim ya. Birkaç dakika bekledim. Tam yaşadığım olayı anlatacaktım.
Вот мына полянага жакканда таштап коем.
Abi döndü aldı beni. İleride bir köy var.
Эмеден Оргочойдон түшүп калат да.
30-40 kilometre ileride dedi.
Жол таза эле кетет.
Yanlış anlamadıysam oraya kadar bırakacak.
Акчам жок.
Orada ineyim, yaşadığım olayı anlatacağım. <laughs> How can I say nice to meet you in Kyrgyz language?
Таанышканыбызга кубанычтамын.
Tanışkanımızda konuştamın. Tanışkanımızda konuştamın.
Кубанычтамын. Aha.
I understand. Thank you. <laughs> Rahmat. Anne orada. Anne ne yapıyor? Otostopta tanıştığım abi evine davet etti. Dedi ki bir gece misafirim oldu dedi. Biz bayağı sohbet ettik otostoptayken. Maybe 30 kilometre kadar götürdü. Sonra onun burada bir tane guest house'u var, böyle pansiyonu var. Dedi ki bir gece misafirim ol dedi. Ben çok sevdim seni dedi. Bir gece dedi böyle misafirim ol, sohbet edelim, seni ailemle tanıştırayım dedi. Ben de tamam dedim. Ondan sonra geldim şimdi buraya. Burada küçük oğlu İsa. Çok şeker. Yanaklara bak, yanaklara. Sizi abinin eşiyle tanıştırayım. Ayda. Ayda, right?
Hayır.
<laughs> Sağ olsunlar, ben geldim diye hemen böyle sofra hazırladılar. Dediler ki otur bana. Ben de dedim ki yok, yardım etmek istiyorum ama ille dediler otur sen misafirsin. Vallahi utandırdılar beni ya. Arkadaşlar bu ufaklık İsa, bu ufaklık da Musa. Ne haber? İyi misin? <laughs> Birazcık utangaç. Çok tatlılar ya, yanaklara bak. Ver. Al. Şimdi abi bahçeyi gezdiriyor bana. Burası hem evleri hem pansiyonları. Sanırım burada da küçük baş ya da büyük baş hayvan var. Aa, küçük baş hayvanları var.
Sheep.
Koyun, kuzular. <laughs> Kuzular.
Козулар.
<laughs>
Козулар, козулар, yes. Козулар. Койлор, козулар.
Aha, korktular. Me. Me. Nasıl bakıyor? Neyse daha fazla ürkütmeyeyim hayvanları. <laughs> Ufaklık sevdi beni ya. Yanaklarını yerim senin. Çok tatlı bir aile gerçekten ya. Çok misafirperverler. Güzel insanlarla karşılaşıyorum.
Our garden.
Ha, your garden.
Yes.
It's big.
Big garden.
Yeah, it's big garden.
You just want to live in Turkey?
Actually, I don't want to live anywhere. I want to keep traveling.
You keep traveling.
Yeah, I don't want to stop actually.
<laughs> Stop actually.
<laughs> Yeah, no stop.
No. No stop.
Just traveling. I like traveling. I meet lots of people.
Yeah.
I have good memories. I enjoy. In this region is beautiful, like full of nature, mountain. There are lots of trails, hiking roads. It's beautiful. I really love this region.
Mountains.
Biz bir şeyler atıştırdık, uzun uzun sohbet ettik. Çok güzel bir sofra kurmuşlardı. Çok hoş sohbetler, çok güzel kalpli insanlar gerçekten. Çok iyi misafir ediyorlar beni. Vallahi çok mutlu oldum ya. Bugün iki tane böyle sürpriz yaşadım. Şimdi onlar ufaklığı uyutmaya çalışıyorlar. Dedim ben de bahçeye çıkayım, bugün başıma gelenleri size anlatayım. Sabah benim planım şeydi işte, hostelden çıktıktan sonra otostop noktasına kadar yürüyüp oradan işte otostop çekip kanyona gitmekti. Benim planım buydu, kafamdaki buydu. Yavaş yavaş yürüyordum ben otostop noktasına. Bir benzinin önünden geçerken bir arkadaş seslendi bana. Sonra dur işareti yaptı. Bekledim. Yanıma geldi. Yani tipimden anlamış Türk olduğunu. Bir de sırt çantasını görünce dedi ki ben de senin gibi seyahat ediyordum önceden. Bir de baktım böyle sakallısın filan. Türk olduğumu anlamış yani bu yüzden. Geldi yanıma, sohbet filan ediyorduk. Sonra bir abi daha geldi. O abi de beni Instagram ve YouTube'dan takip ediyormuş. Dedi ki vaktin varsa gel bir kahve ısmarlayalım, sohbet edelim. Benzinin o tarafa geçtik. Onlar da grup halinde geziyorlarmış Kırgızistan'da. Sağ olsunlar, çok sıcakkanlılardı hepsi. Çok güzel sohbet ettik. Yani sabah sabah neşem yerine geldi açıkçası. Çok hoş sohbetlerdi. Kahve ısmarladılar. İşte seyahatten sohbet ettik. Ne yapıyorum, ne ediyorum, onlar nereleri geziyor filan. Güzel bir sohbetimiz oldu. Tekrardan çok teşekkür ediyorum hepsine. Yani sabah sabah gerçekten neşemi yerine getirdi o grup. Ondan sonra ben onlardan ayrıldım. Onlar yoluna devam etti. Ben de kahve içip otostop noktasına yürüdüm. Sonra otostop çekmeye başladım. Tam şeyi düşünüyorum, hani kamerayı çıkarayım da size bu olanları anlatayım diye beklerken bir araba durdu. Dedi ki ne tarafa gidiyorsun? Dedim ki işte ben de Tosor diye bir kasaba var. Oraya gideceğim, oradan da kanyona geçeceğim. Dedi ki biz 30-40 kilometre götürebiliriz seni dedi. Ondan sonra ben de dedim ki neden olmasın, yani yolumu kolaylaştırır. Sonra ben bindim arabaya. Biz sohbet etmeye başladık. Konu konuyu açtı derken abi şey dedi. Eğer senin içinde bir sakıncası yoksa sen de istersen seni bir gece misafir etmek istiyorum dedi. Hem eşimle tanışmış olursun, hem biz İngilizce öğrenmeye çalışıyoruz. Pratik yapmış oluruz dedi. Hem de senin seyahat anılarını dinlemek isteriz dedi. Ben de dedim ki eğer rahatsızlık vermeyeceksem benim için de güzel olur, değişiklik olur dedim. Ve buraya geldik. Svetlaya Polyana diye bir köydeyim. Karakola 30-35 kilometre uzaklıkta burası. Sağ olsunlar ben geldim diye hemen böyle sofra hazırladılar. Birlikte yemek yedik, sohbet ettik. Şimdi onlar ufaklığı uyutuyor. Ben de dedim o fırsatta size başıma gelenleri anlatayım.
Şimdi akşam için yemek hazırlayacakmış. Dedim ben de yardım etmek istiyorum. Hani sadece oturmak istemiyorum. Tamam dediler. Şimdi onları bekliyorum. Ufaklık uyuduktan sonra birlikte yemek hazırlayacağız. Sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Anılarımızı paylaşırız. Güzel bir tesadüf oldu yani benim için. Bugün gayet güzel gidiyor. Yani mutluyum yani şu an. Weather is nice in Izmir. But in here, especially I have read about Karakol, this territory, Issyk-Kul territory. It's freezing.
Yes, it's freezing.
Minus 20 or something. It's too <laughs> much.
Yes.
It's too cold.
Yes. <laughs> Too much. Yes, it's too much.
How you alive? <laughs> It's
But for us, it's okay.
Pilav yapıyoruz da kazanda pişirecek pilavı. Böyle odunları koydu buraya. Yaktı. Kazanda çok lezzetli oluyor ya. Yani böyle odun ateşinde çok lezzetli oluyor gerçekten. Cayır cayır yaktı vallahi. Soğan, havuç ve etleri böyle kavuruyoruz. Daha sonrasında pirincini ekleyeceğiz. Burayı pansiyon yapma fikrini de 2019 yılında misafir ettikleri bir Hollandalı kadın turist vermiş. Demiş ki evinizde 3-4 tane boş oda var. Neden burayı bir guest house'a çevirmiyorsunuz? Ayda'ya da, yani abinin eşine de mantıklı gelmiş. Zaten turistlerle, yabancı insanlarla tanışmayı seviyorlar. Yeni şeyler öğrenmeyi seviyorlar. İngilizcelerini geliştirmek istiyorlar. Mantıklı gelmiş onlara da. Smiling Aida Guest House diye bir sayfa oluşturmuşlar Booking'de ve Airbnb'de ve burayı bir guest house, yani bir pansiyona çevirmişler. Normalde tarım ve hayvancılıkla geçiniyorlar. Hani size göstermiştim ya küçükbaş hayvanları. Büyükbaş hayvanları ve atları da varmış. Arka tarafta meyve sebze yetiştirebilecekleri ufak bir alan da var. Tarım ve hayvancılıkla geçiniyorlar şimdilik. Ve onun dışında işte Covid'den sonra da bu guest house'da onlara ek gelir sağlayacak. Ve insanlarla aynı zamanda tanışmalarını, İngilizcelerini geliştirmelerini sağlayacak. Böyle bir fırsat yaratmışlar kendilerine gerçekten. Çok güzel, sağ olsunlar. Beni de misafir ettiler. Ya, çok sıcakkanlı, çok güzel insanlar. Harika ağırlıyorlar beni. Birlikte pilav yapıyoruz şimdi. Yardım ettim. Birazcık böyle bir mola verdim çünkü yapacağım bir şey yok. O ara dedim size neler yaptıklarını, bu ailenin nasıl geçindiğini, neler yaptığını anlatayım dedim. Böyle işte gayet güzel geçiyor vaktim burada.
Burası da yazın kullandıkları mutfak. Genelde odun ateşinde yemek yapacakları zaman burada yapıyorlarmış. Bir de evin içerisinde mutfak var. Orayı kışın kullanıyorlar, burayı yazın kullanıyorlarmış. Tık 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 tık. Gel bahçede oynayalım gel. Gel bahçede oynayalım gel. Şişt. Abim iyi misin orada? He? İyi misin orada? Dungan food.
Dungan food.
Bu yemeğin ismi funchoza'ymış. İçinde et var, işte sebze var. Bir de böyle nişastadan yapılan bu krahmal var. Krahmal diyorlar burada. Tadına bakacağım. Bu Dungan yemeğiymiş. Dunganları biliyorsunuz. Müslüman Çinliler. Bir bakalım tadına nasılmış. Lezzetli. Şeyden daha güzel. Karakolda aşlenfu yemiştim ya. Ondan daha güzel ve farklı tadı. Aşlenfu bayağı farklıydı ama onda da bu krahmaldan vardı.
Düz diyor.
Biraz daha kalın olanıydı.
Natural milk.
<laughs> Evet.
Nature.
Doğal süt. İneği sağmaya geldik de <laughs> ben de ışık tutuyorum, hem kayıt alıyorum hem abiye yardımcı oluyorum. How many liters you have for one cow?
One cow. One day 15 liters.
One day.
One day.
Ha, bir günde 15 kilo çıkıyormuş bir tane inekten.
Yes.
Eline sağlık. Again. <laughs> Thank you so much for food.
You are welcome.
Arkadaşlar Ayda bize
You are welcome.
Özbek pilavı yaptı. Burada sadece pilav diyorlar ama biz Özbek pilavı diyoruz. Kazanda pişirdi bunu. Gördünüz zaten. Biz inekleri sağdık, geldik. Şimdi pilav yiyeceğiz. Bakalım tadına. Şu ana kadar yediğim en güzel Özbek pilavı. Acayip güzel. It's best pilaf I have eaten in Kyrgyzstan.
Are you sure?
Totally. I have tried 3 or 4 times because I love plov.
Mm,
It's best one. <laughs>
thank you.
In Turkey, we use butter too much and olive oil. Especially west part of Turkey, we use olive oil for food, for vegetables.
Mm. Yes, for vegetables also, but olive oil is too expensive here.
Also, Herkese günaydın. Ben dün bu odada kaldım. Şunları yere serdim. Daha sonrasında uyku tulumumu açtım, içinde uyudum. Ya şey dedim, hani bir gece için çarşaf kirletmenize gerek yok. Benim uyku tulumum var, içinde uyurum dedim. Bunları yere serip içinde, uyku tulumumun içinde uyudum. Şimdi ayrılma vakti. Aileyle vedalaşacağım. Daha sonrasında otostop çekip kanyona gitmeye çalışacağım. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Thank you so much for everything. I'm so happy to know you.
We also happy. Thank you for everything, for your energy, for your positive.
Oh, wow. Oh, thank you for everything.